Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Türk Kızılayı Toplum Merkezi ve Uluslararası Göç Örgütü işbirliğiyle Avrupa Birliği desteğiyle İstihdam Buluşmaları Kahramanmaraş etkinliği gerçekleştirildi. Yerel istihdamı desteklemeyi amaçlayan buluşmada katılımcılar işverenlerle doğrudan görüşme, iş fırsatlarına hızlı erişim ve bilgilendirici oturumlara katılım imkanı buldu.
Bugünkü program tabii Türk Kızılayı, Uluslararası Göç Örgütü ve odamız işbirliğiyle düzenlenen bir program. Burada faydalanıcı kuruluşlarımız, destek kuruluşlarımız, İşkur gibi kurumlar da var. Bunlar buradan hepsine teşekkür ediyoruz. Tabii bugünkü programımız bizim burada başlatacağımız mesleki eğitim projelerinin bir başlangıcı olacak. Ticaret Sanayi Odası olarak özellikle depremden sonra şehirde yeniden yapılanmayı yönetebilmek ve şehri buna hazırlayabilmek için ciddi çalışmalar yürüttük. Gerek üretim merkezleri olsun, gerek kadın girişimciliğe verdiğimiz destekler olsun. Ama bütün bu desteklerin nihayetinde ulaştığımız noktada önemli noktalardan birisinin insan kaynakları olduğunu gördük. Ve aslında en uzun vadede en zor çözülen problemlerden bir tanesi insan kaynağı. Bu nedenle bu yönde ciddi çalışmalar yapıyoruz. Çok ciddi projeler üretiyoruz. Ticaret Sanayi Odası olarak özellikle 2025 yılının sonu 2026 yılını içeren çok ciddi bir insan kaynakları projesi var. Bugünkü program da bu projenin başlangıcı olacak. Bundan sonra içerisinde mesleki eğitimlerin olduğu, yetenek aktarımlarının ve yetenek yönlendirmelerinin olduğu ciddi çalışmalar yürütülecek. Ve günün sonunda şehrimiz 2026'nın sonuna gelindiğinde artık daha katma değerli sektörlerde, markalaşmış sektörlerde, insan kaynağından makine gücüne kadar her türlü güce, yetkinliğe sahip bir şehir haline gelecek.
İstihdam buluşmaları kapsamında biz de standımızı açtık. Teknisyen alımı sürecimizi başlattık. İlgili arkadaşlarımızın müracaatını ve başvurularını bekliyoruz.